Yılın ilk ayının sonuna yaklaştık. Yeni bir başlangıcın heyecanı ve umuduyla sizlere merhaba diyoruz. Ben Habitat Derneği ekibinden Zeynep Gökyıldız. Ocak ayının getirdiği enerjiyle birlikte sizinle heyecan verici gelişmeleri paylaşmak için sabırsızlanıyoruz. Şimdi bu heyecan verici gelişmeleri birlikte inceleyelim. Bridge to Türkiye Fund ortaklığında gerçekleştirdiğimiz Geleceğe Adım Projesi'nin ilk eğitmen eğitimini online olarak on üç on dört Ocak tarihlerinde gerçekleştirdik. Bu eğitimimizle birlikte aramıza on üç yeni gönüllü eğitmen katıldı. Türkiye Vodafone Vakfı işbirliği ile hayata geçirdiğimiz Yarını Kodlayanlar Sosyal Hayata Destek Projesi kapsamında teknoloji konteyner sınıflarımızda birbirinden güzel etkinlikler gerçekleştirdik. Adıyaman'daki teknoloji konteyner sınıfında on beş Ocak tarihinde gerçekleştirdiğimiz Uluslararası Uçurtma Günü etkinliği on bir çocuğumuzun katılımıyla unutulmaz anlara sahne oldu. Uçurtmaların yanı sıra on altı Ocak'ta düzenlediğimiz ekoloji atölyesinde kuşlarla dans animasyonunu izleyerek kuş türleri ve yaşam koşulları hakkında sohbet ettik. Malatya Teknoloji Konteyner sınıfında çocuklarla dönem sonu karne etkinliğinde bir araya geldik. Müzik eşliğinde pasta keserek çocukların başarılarını coşkuyla kutladık. Teknosa ortaklığıyla yürüttüğümüz Kadın İçin Teknoloji Projesi eğitimlerimizi deprem bölgelerinde yaygınlaştırmaya devam ediyoruz. İstasyon Hatay'da toplam on beş kişiye yönelik gerçekleştirdiğimiz teknoloji okuryazarlığı eğitimiyle kadınların dijital çağda kendilerini daha bilinçli ve daha güvenli hissetmelerine katkıda bulunduk. Bridge to Türkiye Fund ortaklığında gerçekleştirdiğimiz Geleceğe Adım Projesi'nde Malatya Abdülhamit Han Ortaokulu'nda elli dört öğrenciyle birlikte finansal beceriler eğitimi gerçekleştirdik. Türkiye Vodafone Vakfı işbirliğiyle hayata geçirdiğimiz Yarını Kodlayanlar Projesi kapsamında Kahramanmaraş'ta Nuri Pakdil Bilim ve Sanat Merkezi'nde Tinkercad eğitimi gerçekleştirdik. Etki haberlerimizle devam edelim. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, Şanlıurfa Valiliği, Harran Üniversitesi, GAP İdaresi, Hayata Destek Derneği, Habitat Derneği ve özel sektör temsilcilerinin bir araya gelerek katkı sağladığı altıncı GAP Yeşil İnovasyon Yarışması öncesinde önemli bir buluşmada bir araya geldik. Ekibimizden Taha Aydoğmuş, Türk Girişim ve İş Dünyası Konfederasyonu çatısı altında faaliyet gösteren Güney Ege Sanayi ve İş Dünyası Federasyonu bünyesindeki dernek başkanları ve genel sekreterlere yönelik dijital dünyanın etkili bir şekilde yönetilmesi ve kullanılması konularında çeşitli tavsiyelerin bulunduğu harika bir eğitim içeriği sundu. İ N G Türkiye ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi işbirliğiyle hayata geçirdiğimiz Dijital Öğretmenler Projesi'nin sekizinci dönem başvuruları devam ediyor. Son başvuru tarihinin on sekiz Şubat olduğunu unutma. Türk Telekom, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ve Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı ortaklığında yürüttüğümüz Dijitalde Hayat Kolay Projesi gönüllü eğitmenlerini arıyor. Son başvuru tarihi on bir Şubat iki bin yirmi dört. Samsung ortaklığında yürüttüğümüz Solve for Tomorrow projesi kapsamında düzenlenecek olan heyecan verici yarışmaya katılarak geleceğin dünyasına kendi fikirlerinle katkıda bulunabilirsin. Son başvuru tarihi on altı Şubat iki bin yirmi dört. Meta, B T K Akademi ve Koç Üniversitesi Karma Lab ortaklığında hayata geçirilen X R Akademi Projesi, lise ve üniversite öğrencilerine X R alanında bilgi ve beceri kazandırarak yeni nesil iş olanaklarını hazırlayan bir eğitim programıdır. Sen de liseli ve üniversiteli gençlerin X R ve yapay zeka alanında kendilerini geliştirmelerine yardımcı olmak istiyorsan, gönüllü eğitmen olmak için başvuru yapabilirsin. Son başvuru tarihi yirmi iki Şubat iki bin yirmi dört.